Merhaba değerli Tuba ve Engin severler, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve muhteşem bir videoyla sizlerleyim. Sevgili takipçilerim, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden gelen harika görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizlere sunuyoruz. Büyük bir hayran kitlesi oluşturan Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in yepyeni ve muhteşem paylaşımları herkesin beğenisini topladı. İkiliden gelen aşk dolu paylaşımlardan her zaman anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yepyeni görüntülerde, yepyeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.